Merhaba örgü sever arkadaşlar. Bugün sizlere kolay ve güzel bir örgünün nasıl yapıldığını gösterip paylaşmak istiyorum. Bu modelin hem ön yüzü, bakın, hem de arka yüzünü ayrı ayrı kullanabilirsiniz. Güzel bir örgü modeli. Arka yüzü de ön yüzü de örgülerinizi kullanabileceğiniz güzel bir model. Bu modelimizin ilmek hesaplamasını yaparken üç ilmek ve katları artı buna iki tamamlayıcı ilmek ve kenar ilmek ilavesi yaparak modelimizin ilmek hesaplamasını oluşturabilirsiniz. Ben sizlere bu modelimizin küçük bir kısmını, beş bölümlük bir kısmını göstereceğim. O yüzden şişime on dokuz ilmek atıyorum. üç kere beş on beş artı iki tamamlayıcı ilmek on yedi ve kenar ilmek ilavesiyle birlikte on dokuz ilmek atarak örgümün yapımına başlıyorum. Şişime on dokuz ilmek attım. Birkaç diş haroşa örgü yaptım. Modelimi haroşa örgünün üzerinde göstermek istedim. Modelimizi arkadaşlar hem çocuk hem yetişkin giysilerinde kullanabilirsiniz. Bu modelimiz ile yelek, hırka, atkı, bere yapımı için uygun ve de kolay bir örgü modeli. E, modelimiz iki sırada bir tekrar eden bir örgü modeli ve ilk sıradan örgünün ön yüzünden modelimin yapımına başlıyorum. Örgümün ön yüzünde iki düz bir ters örüyorum. Kenar ilmeğimi örmeden sağ şişime aktardım. iki düz, ipliğimi arkadan öne aldım ve bir ters. Tekrar arkaya çevirdim ipliğimi, iki düz. Arkadan öne aldım ipliğimi ve bir ters. Arkayı çevirdim, iki düz. Arkadan öne aldım ve de bir ters. Bu şekilde örgümü sıranın sonuna kadar devam ettiriyorum. iki düz ve de bir ters. iki düz. Sıranın sonunda başladığım gibi başlarken iki düzle başlamıştım. Sonunda iki düzle bitiriyorum ve kenar ilmeğimi örüp örgümün ön yüzündeki işlemlerimi gerçekleştiriyorum. Arkaya çeviriyorum örgümü. Örgümün arka yüzünde şişimdeki bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Örgü boyunca hem ön yüzde hem arka yüzde yapacağım işlemlerim aynı. Arka yüzde ilmeklerimi düz örüyorum.
Tekrar ön yüze geldim. Ön yüzde iki düz bir ters örüyordum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sonrasında iki düz, ipliğimi arkadan öne aldım ve bir ters. Arkayı çevirdim, iki düz, arkadan öne aldım, bir ters. Kenar ilmeğimden örgümü tamamladım ön yüzdeki. Bakın arka yüzde modelim kendisini göstermeye başladı. Arka yüzde bütün ilmeklerimi düz örüyordum. Bu şekilde örgüme devam ediyorum. Evet arkadaşlar, modelimi ördüm. Gördüğünüz gibi modelim ortaya çıktı. Ön yüzden iki düz bir ters, arka yüzde ise şişimdeki bütün ilmeklerimi düz örerek bu modeli oluşturuyorum. Hem kolay hem güzel bir model. Bugün sizlere bu örgü modelimizin yapımını gösterip paylaştım. Ee, arkadaşlar çekmiş olduğum videolarımı beğeniyorsanız videoları beğenip paylaşarak ve reklamları izleyerek bana katkıda bulunabilirsiniz. Ee, kanalınızın bildirim zillerini açarsanız bundan sonra yayınlayacağım diğer videolarımdan da haberdar olabilirsiniz. Daha başka güzel videolarda görüşmek dileğiyle. Hepinize iyi günler diliyorum.